Keleşsan Fiat'tan herkese merhaba, ben Deniz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıl yenilenen yüzü ve enerjisiyle lansmanını yaptığımız yeni Grande Panda modelimizin yüzde yüz elektrikli versiyonuyla siz değerli müşterilerimizin beğenisine sunulmuştu. Sizlerden aldığımız geri dönüşlerden yola çıkarak yeni yıla yeni motor seçeneği ve farklı donanım imkanlarıyla Grande Panda'nın hibrit versiyonunu beğenilerinize sunuyoruz. İşte karşınızda Fiat'ın şehir içi için tasarlanmış yenilikçi modeli Grande Panda'nın hibrit versiyonu. Grande Panda Hibrit, klasik içten yanmalı motordan öteye geçerek daha verimli ve çevreci bir sürüş sunuyor. Hibrit sistem bir iki litrelik üç silindirli turbo benzinli motora bağlı bir elektrik motorla birlikte çalışıyor. Bu kombinasyon toplamda yüz on beygir güç üretiyor ve yakıt tüketimini ciddi şekilde azaltıyor. Grande Panda Hibrit Türkiye pazarında Icon ve La Prima olarak iki donanım seviyesiyle sunuluyor. Icon donanımımızda on nokta yirmi beş inç dokunmatik bilgi eğlence ekranı, L E D farlar, on altı inç alaşım jantlar, dijital gösterge paneli, E D C T otomatik şanzıman, günlük şehir içi kullanım için ideal ve pratik bir seçenek. La Prima donanımı ise ikonun üzerine daha fazlasıyla ekleyen üst seviye donanımdır. Yani ikon donanımı ek olarak on yedi inç alaşım jantlar, tavan rayları, ön ve arka park sensörleri, geri görüş kamerası, kablosuz telefon şarjı, otomatik klima, yağmur sensörü, deri direksiyon kılıfı, yükseklik ayarlı sürücü ve yolcu koltuğu bulunuyor. Grande Panda Hibrit, kompakt boyutuyla şehir trafiğinde çevik, park ederken pratik ve ekonomik sürüş sunuyor. Ayrıca iç mekanda güncel teknoloji donanımları ve konfor unsurları sayesinde hem sürücüsüne hem yolcusuna keyifli bir deneyim sağlıyor. Bu hibrit model özellikle şehir içi kullanımlarında düşük yakıt tüketimi isteyenler, modern ve teknolojik bir iç mekan isteyenler, kompakt ve donanımlı bir araç arayanlar için ideal seçenek olarak öne çıkıyor. Ocak ayı kampanya bilgisi ve test sürüşü için siz değerli müşterilerimizi showroomlarımıza davet ediyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.